Ben Alim Yılmaz. Albinizmliyim. Aynı zamanda bir avukatım. Kendi ofisim var. Bir yandan da sosyal medyada içerik üretiyorum. Eşimle beraber de vloglar çekmeye ve onun sayfasında paylaşmaya özen gösteriyoruz.
Yoğun bir iş temponuz mu var?
Meslek gereği yedi yirmi dört üzerinize yapışan bir meslek. Yani saat altıdan sonra benim işim bitti diyemiyorsunuz. Aynı zamanda Temmuz, Ağustos oldu. Yaz tatilindeyiz. Artık biz davaya bakmıyoruz da diyemiyorsunuz. Çünkü her daim hukuk ve insanlar arasındaki ilişkiler devam ediyor. Gece de olsa, gündüz de olsa her zaman insanlarla ilişkilerinizi sürdürmeniz ya da sorunları çözmeniz gerekiyor. Çünkü ne zaman ne çıkacağını bilemiyorsunuz. Planlı bir durum olmuyor.
Tatile ne sıklıkta çıkarsınız?
Bir hafta, maksimum iki hafta bir yılda dinlenme imkanımız oluyor. Fırsat bulursak da tabii ki de her insan gibi tatilini değerlendiriyoruz yani.
Ne tür tatil aktivitelerini seversiniz?
Genelde ben havuz başında vakit geçirmeyi çok seviyorum. Sahile gitmeyi çok seviyorum. Eğer böyle muhabbet ortamı olan bir yer olursa ve biraz da gölgelik bir alanı yakalayabildiysem çok güzel vakit geçirebiliyorum. Otel içinde genelde öyle gece hayatı ya da böyle restoran, yeme içmeden ziyade ben böyle sakince vakit geçirmeyi çok severim.